Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Nazratun alel kısası sabikati. Geçmiş kıssalara bir bakış. Genel bir bakış yapacağız. Şimdiye kadar e, Hazreti İbrahim'in, Hazreti Nuh'un, Hazreti Hud'un, Hazreti Salih'in ve Hazreti Musa'nın hayatını işledik. Bunlara bir de Hazreti Yusuf aleyhisselam, bunların hayatlarını işledik. Bunlara genel bir bakış yapacağız. Kara'tum, okudunuz. Kıssate Seyyidina İbrahim. Önderimiz Efendimiz İbrahim Aleyhisselam'ın hikayesini okudunuz. Ve Seyyidina Yusuf'e ve Hazreti Yusuf'un hikayesini de okudunuz. Ve kara'tum kıssate Seyyidina Nuhin ve Hazreti Nuh'un da hikayesini okudunuz. Ve Seyyidina Hud'in, Hazreti Hud'un da hayatını okudunuz. Ve Seyyidina Salih'in ve Hazreti Salih'in de kıssasını okudunuz. Ve kara'tum kıssate Seyyidina Musa ve Hazreti Musa'nın kıssasını da okudunuz. Fi şey'in minet tafsili ve tatvil, birazcık e, tafsil ve e, uzatma, ayrıntı ve uzunca Hazreti Musa'nın hayatında okudunuz. Kara'tum kulle zâlike, bütün bunları bişevkin ve rağbetin, aşkla, şevkle ve istekle okudunuz. Ve iclalin ve takdirin ve e, tazimle ve değer biçmeyle okudunuz. Ve hallet fi nufusikum ve kulubikum mahallel kısasil habibetil esirati. Ve hallet, yani bu bütün peygamberlerin kıssaları yerleşti. Fi nüfusikum, e, sizlere ve kulubikum ve kalplerinize yerleşti. Mahallel kısasil habibetil esirati, sevilen e, bir de el esireti tercih edilen e, kıssalar tarzında bunlar sizlerin kalplerine yerleşti. Ve vaatha zâkiratukum, ve vaat korudu, ha bu kıssaları, zâkiratukum hafızanız bunları hepsini korudu, ezberledi, bunları anladı. Ve zellet biha elsinetukum, ve zellet yani e, sehulet biha, bunlar için kolaylaştı. Elsinetukum dillerinize kolay geldi artık, kolaylaştı. Ve kad ra'akumun nasu, insanlar sizleri gördüler. Tahkumuneha, e, sizler bu hikayeleri, bu kıssaları, e, insanlar sizlerin bu kıssaları anlattığınızı gördüler. Li ihvetikumus sigar, küçük kardeşlerinize anlattık, anlattığınızı gördüler.
Sizler bu hikayeleri öğrenip küçük kardeşlerinize anlattınız ve insanlar da sizleri küçük kardeşlerinize bu hikayeleri anlatırken gördüm. Ve turaddidûnehâ lil ebeveyn, ve anne babalarınıza e, tekrar ettiğinizi gördüler. Vel ihvetil kibar, ve büyük kardeşlerinize anlattıklarınızı gördüler. Ve entum tetezevvakûnehâ, siz bu hikayelerden zevk alıyorsunuz. Ve kad tetehammesûne fî hikâyetihâ, ve bunları, bu hikayeleri, bu kıssaları hikaye etmekte sizler heveslisiniz. Kıssatu sira'in beynel hakki vel batili. Sıra' mücadele, hak ve batıl arasındaki mücadele kıssasına geldik. Ve la garabete, yani bir gariplik, bir tuhaflık yoktur. Fe inneha, çünkü bu kıssalar kısasun şaikatun musiratun, bunlar çekici ve heyecanlandırıcı kıssalardır. Ve inneha kıssatu sira'in beynel hakki vel batili, bunlar hak ve batıl arasındaki mücadele kıssalarıdır. Ve beynel ilmi vel cehli, ilim ve cehalet arasındaki e, kıssalardır, mücadele kıssasıdır, kıssalarıdır. Ve beynen nuri ve zalam, aydınlık ve karanlık arasındaki mücadele kıssalarıdır bunlar. Ve beynel insaniyeti vel vahşiyeti, bu kıssalar insanlık ve vahşilik arasındaki mücadele kıssalarıdır. Ve beynel cezmi vel yakin, kesinlik ve yakin ile ve zanni ve tahmin, zan ve tahmin arasındaki mücadele kıssalarıdır bunlar. Sümme inneha, sümme daha sonra inneha bu kıssalar kıssatu intisarin lil hakki alel batili, intisar zafer anlamına geliyor. Bu kıssalar kıssatu intisarin, zafer kıssalarıdır, hikayeleridir. Lil hakki alel batıl, hakkın batıla karşı zaferinin kıssalarıdır. Vel ilmi alel cehli, ilmin cehaletine karşı, cehalete karşı zaferinin kıssalarıdır. Ve zayıfi alel kaviyyi, zayıfın güçlüye karşı zaferinin kıssalarıdır. Vel kalili alel kesiri, azın çoğa galebesinin, zaferinin kıssalarıdır bu kıssalar. Kıssatun fiha ilmun ve hikmetun, bunlar öyle kıssalardır ki fiha ilmun ve hikmetun, kendisinde ilim, hikmet, mev'ize ve zikra, ibret almak kıssalarıdır bunlar. Ve sadakallahul azim, yüce olan Allah doğruyu söyledi. Laqad kâne fî kasasihim ibretun liulil elbâb.
Onların kıssalarında, o peygamberlerin ve önceki ümmetlerin o kıssalarında lakad kâne ibretun, ibret vardır liulil elbab, akıl sahipleri için ibretler vardır. Ma kâne hadîsen, ma kâne yani o Kur'an değildir hadîsen yuftara, uydurulan bir söz değildir Kur'an. Velakin fakat yalnız tasdikallezî e, tasdikidir, doğrulanmasıdır, doğrulanmasıdır Kur'an beyne yedeyh, kendinden öncekilerin doğrulanmasıdır. Kur'an kendinden önceki e, kitapları, hak kitapları destekleyendir, tasdikleyendir, doğrulayandır. Ve tafsile kulli şeyin, her bir şeyin açıklamasıdır, detayıdır Kur'an. Ve huden ve rahmeten li kavmin yu'minun, İman eden kavmin, kavim için hidayet ve rahmettir Kur'an. Evet, böylelikle geçmiş e, derslerimizde anlattığımız Hazreti İbrahim, Hazreti Yusuf, Hazreti Nuh, Hazreti Hud, Hazreti Salih, e, Hazreti e, Musa vesaire bütün bunların hayatlarını işledik. Bunların hayatlarını bitirdik. E, bu dersimizde de onların hayatlarına genel bir bakış yaptık. Geçmişe bir dönü, e, dönüş yaptık. E, bir dahaki dersimizde inşallah artık Hazreti Şuayb Aleyhisselam'ın hayatını işleyeceğiz inşallah. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.